Oha.
Sana modluk yapmak yok.
<laughs> Çok et geldi. Çok et ısırı gördüm, direkt aldım.
Çok değişik.
Ya niye yayınlıyor oğlum? Video diyorum ben.
Kendimi görmemiş.
Kendimi görmemişim ne demek lan? <laughs> Aleykümselam yazsana, sen Türksün, Türk oğlusun, göster gücünü.
Oğlum üç level başlıyorsun zaten.
<laughs>
Lan ne oluyor lan Gültekin?
Oha. <laughs> Duyarak.
<laughs> Türksün, Türk oğlusun sen. Güzel damage.
Mid'de gerçekleşen olaylara anlam veremiyorum.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Herkes bazen kötü oynar. Kartını kullanıyorum.
Ben her zaman kötü oynuyorum.
Ya adam niye fake oynuyor?
O ne lan? Ka Cassiopeia ultisi.
Şimdi adam geliyor da.
Korktum bir an.
S S Alistar. Oğlum bir daha dur lan.
Ne oluyor oğlum?
Evet ya.
<laughs> Oğlum ne oluyor lan, zıplıyorsun?
bin lira daha iyi kart.
Çocuk gerçekten beklemiş bu arada ya.
Kanka ultileri yok ikisinin de.
Kanka adamın muhafızı var ya.
Yeni belki bilmiyorlar. Bu renkli biliyorlar.
Vay.
Oğlum ne güzel combo attım lan, değil mi Ertuğ?
Oğlum sen bu kadar iyi oynuyorsan.
Baba oynuyor zaten oğlum.
Hocayı bu akşam bir meczup olarak görüyorum.
Sen Yone'den dayak nasıl yiyebildin kanka? Counter matchup değil mi?
Harbi.
Letal temposu var. Letal temposu var ve gank yedim ben kardeşim.
Senin niye yok oğlum? Sen de alsaydın.
Ben aa,
Ve, ve solo kill de yedin kanka. Onu da say.
Oo.
Bir şey diyemiyorum sana.
Lan ne oluyor oğlum?
Bana adam attı seni.
Telefona bakıyordum.
Ne? Abone mi geldi?
Bir şeye ihtiyacın olursa bir ulti uzağınızdayım.
Bana salsana ya.
Aldım.
Allah Allah. Sen benim burada olduğumu nereden bildin acaba? Çok merak ediyorum.
Güzel.
Güzel. Asistle şeyi toparladım.
adamı yedin ha bro.
Karadeniz.
Tabii oğlum.
Ne?
Kanka.
Gültekin korkanın çocuğu olmaz oğlum, hadi.
Abone mi geldi?
Oy güzel. Kanka her şeyini dojladın adamın aldın ya.
Peki, arada derede.
Ha, gerçekten Ertoski oynayacağın oyunu ben...
Bura.
Ne?
Kanka mal mısın?
Abone mi geldi?
Yakındı yakındı.
Lan niye ölmüyorsun ya?
Ya Burak olmasa ne yapacağız acaba ya?
Çocuk ultimi ölmedi ki.
Hayır boku bekle diye.
Burak olmasa ne yapacağız gerçekten bilmiyorum ya. Ya aboneler Burak'a gidiyor. Biz Burak'ın chatine selam vermek isteyenleri okuyoruz, anladın mı?
<laughs> Ne alaka a**ım, niye şey yapıyorum böyle ya?
Evet.
Sen okumuyor, <laughs> sen, sen okumuyorsun, geliyorlar bize abi Burak abi selam söyler
Acınır gibi. Yo oğlum ben...
Ha vallahi ya.
misiniz diyorlar. <laughs> Burak'ı nasıl düşürdük?
Çok kötü bir şey aslında biliyor musun? Böyle yapmamaları lazım. Diyorlar evet ya.
Oğlum dikkatimi dağıttınız ya.
<laughs>
Kıskanıyoruz oğlum demiştim ben zaten.
Lan.
Ah be Burak.
Senin yayın açma imkanın var mı?
Nom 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 nom.
Efendim?
Topa çıktım.
Adamsın lan sen. Abi adam standayken nasıl vuruyor ama ya.
<laughs> Yok hayır. Hani flash'ı yok onun, geliyorum. Bir dakika. Aa yok. Evet.
Gel gel gel, kovala kovala.
Oy Gültekin iyi oynadın ha.
Kanka adam ultimi de dodge'ladı.
Hadi oğlum. Süper.
Aa!
<laughs>
Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
Ya Gültekin ya.
O ses neydi a**ına koyayım?
Ya.
Jumpscare yedim.
Oğlum bu ne? Herkes shut, herkesten shutdown alıyorum ben.
Ne?
Ya abi bir sal be. Allah'ım ya Rabbim ya.
Anlaki.
Hadi Gültekin. Helal lan.
Adamı sinirlendirdim.
Kule kadar boyutum var lan benim.
<laughs> Bana dönecek değil mi? Oğlum o adamla V S'ye girmeyin lan.
Kule mi ben mi lan?
Zıplıyoruz kanka.
Ben çıkıyorum.
Tekin. Kardeşim.
Tabii ki ben.
Şu adama tek atamıyor mu yani? Burak bu ne lan, dev gibisin.
Atamıyorum oğlum, nasıl atayım?
Oha kocaman olmuş lan.
<laughs> Ne?
Oy. Gittim bana geliyor.
Ne? Burak.
Şöyle şöyle tepkiler var mı kardeşim?
Bu ne oğlum? Am dev gibiyim ya.
Ya sen ya.
Oğlum hepsini bir kere geliştirebiliyorsun zaten. Anlamadım ki Burak.
Aa.
Abi abi. Aga bu ne bu Amumu ultisini s**eyim ya.
Peki bir anda o build'e dönmem yok mu?
Ama adamların son Drake'iymiş lan.
Sana Rabadon.
Bana veren başka?
Aa son aa koş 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 koş.
Burak çok büyüksün lan.
Adamların...
Senin sende zaten üç yüz altmış yük gözyaşı vardı, ne oldu ona?
Tamam. Onu ben sattım.
Yani gözyaşını alınca geri o istekler geliyordu. Ama sen direkt mana veren almışsın herhalde. Aha. Go go go, bitir bitir bitir.
Aa!
Oğlum kaçın lan
Ben
Nereye bitiriyorum Burak?
Yone'den.
koşamıyorum bu arada ya.
Yone'den kaçın. Dın dın dın.
Oğlum ne oluyor lan, zıplıyorsun.
Zombiyi yiyebiliyor mu lan?
Tamam bitti oğlum.
A**ım yedim valla. Bitir oğlum. <laughs> Abi ne eğlence modu ya. Elinizde olsa eminim bitirirsiniz.
Allah lan. O ne?
Burak oyunu bitir de top tip yazacağım abi.
<laughs>
Bitiremedim Gültekin.
Evet.
Baron pitinde ölsen adamları kesemem mi? Artık kesemem.
Wow.
Yani Artoski ne yaptığını anlamadım gerçekten.
Kes. Bir de iki on birsin kes ya.
Oy Gültekin.
Yat aşağı git.
Bak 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 Zhonya bas. At be, vallahi.
Bu ne oğlum? Bu adam ölmedi mi?
Ne oluyor orada?
Öldü.
Oğlum bunun Q'su da
Şeref
Ee, kaçın kaçın kaçın.
vuruyor.
adamı.
Aha. Kes kes kes.
Bana veren bitmeden vurmuyor.
Yat aşağı.
Senin ulti.
Subhanallah, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Tamam öldü.
Yetişmiyor range.
O, o gerek bile kalmadı lan. Oğlum bitiririz lan.
Bunun Q'su da vuruyor ha.
Come on. Yazma ayıp lan.
Değil. <laughs>
<laughs> Değil.
Ya usta. Selin. E!
Biter yani. Bitmez. E.
Ya oğlum. <laughs> Yine beceremedim. Oğlum bunun A P build'i oynaması
Ertoski.
Efendim.
zormuş bu arada ya.
Öldür oğlum şunları.
Evet, bayağı zor.
Bunların minyonları var mı?
<laughs>
Minyonları yoksa bitiremezler. Ananı <laughs> alamet varmış. Önemli olan eğlence.
Çok eğlendim kanka.
Bunlar niye bitiriyor ki bu kadar tryhard oynuyorlar Allah aşkına?
Bitirin ha.
Oğlum hep tryhard oynuyorlar, anlamadım ki ya.
E,
Ben böyle bir rezalet görmedim. Adamları seri maçı sanki. Ranked mı oynuyorlar? Kardeşim hasarlara bakın, ben başka bir şey demiyorum. Evet. Aha senin sana ne ultisi geldi?
Cassiopeia, Ahri, Kindred'ını alayım.
Kayle Morde Maokai.
Ahri Kindred Cassiopeia. Bana Kartuş geldi, Ashe geldi, Morgana geldi. Üçü de iyi. Morgana hariç.
Cassiopeia ultisi alıyorum o zaman ben.
Cassiopeia değil de bence Kindred al ya, Kindred al.
Kindred mı alayım?
Ben, ben de Kartuş alıyorum. Kestik bu arada. Attım ulti, attım ulti. <laughs>
Aklım çıktı bir anda, kafamda bir şeyler oldu ya. İlk kez oynuyorum modu.
Ne alaka lan?
Harbi bir şeyler oldu çara dedim, öldük herhalde.
Hadi bırak.
Oy, oy baba.
Gel buraya.
Aldık intikamını ya.
Ananı arvadını.
Oy, onu düşünemedim. Onu düşünemedim.
Allah.
Flash'ın klaslığına bakar mısın?
Bir şey diyeceğim.
Allah. Gültekin geliyor.
Oğlum bu
Gel insek, insek edeyim
Ya
Blitzcrank ultisi ne ya?
sana.
oğlum iki, iki saniye vardı. Sustur atıyor, bir şey de atamıyorum.
Tamam, <laughs> adam yayındaysa duyuyor. <laughs> Yuşa keşke söylemeseydin ama.
Harbi ya, of. Vay be kanka.
Onu kes.
Bir şey diyeceğim, bu Blitz ultisi niye bu kadar çok vuruyor lan? Cenaze olan yok mu hala? Aha. Vur lan. Aha. Tık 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 tık.
Ne?
Bak.
Bana yaklaş Gültekin.
Abone mi geldi?
Yes, işte bu oğlum.
Yanına nerede diyecektim.
Evet hocam.
Arkadaşlar Z kayıp bu arada.
O Mundo ultili canla mı?
Z kayıp bu arada.
Hadi abi.
Nerede lan? Böyle mi kaçacaklar?
Ulan.
Vay a**ayım ya.
Kaşları.
<laughs>
Zed gelmesin dedikten üç saniye sonra.
Ay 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 Allah'ım yarabbim.
Yine Zed
Maya taş.
Dur dur dur, hayır hayır. Kesmeyin o adamı. Iıı. Öl lan.
Bu ne oğlum?
Ananı s*** ölmedi. Oğlum yüz gold aldım lan.
bırak.
Bu ne ya?
Ya a**ımın canlısı çekil artık.
Ölmüyor da. Güzel.
Helal aslanım.
Oğlum çok vuruyorlar lan.
bin yüz elli gold mu?
Evet. Oğlum niye hep üç kişi bunlar?
Kanka yedi yirmi dört, yedi yirmi dört burada adam ya.
Kanka sen öldün ya.
Allah flash attım. <gasps>
iki yüz kırk gold aldım lan.
Aha. Bir de flash attı.
Helal lan.
Kayle ultisi basacağım diye flash attım.
Burak sen niye öl base atmadın lan? Tamam şu an ejder değiliz arkadaşlar, gelmeyin. Oo.
Hadi abi.
Maşallah ya.
Jhin'de Nasus ultisi mi var, ben mi yanlış görüyorum?
Hı hı.
<laughs> Evet.
Size yedi yüz damage yedim zaten.
Lan nasıl patlatıyorlar ama.
E kanka Allah'ım ya Rabbim, tövbe ya Rabbim, Allah'ım ya tövbe ya Rabbim ya.
Tekin yanına gezen ölüyormuş arkadaşlar.
<laughs> Geldim.
Öl lan, öl lan, öl lan. Kodumun oğlu.
Selin!
Nerede?
Nerede lan? What?
Burada.
Selin!
Sana vur.
Selin ölecek.
Ananı s*** seni seni.
Lan bir tane. Lan.
Abi çok hızlı aldılar be kanka.
<laughs>
Canımız kaçtan atıldı galiba.
Oha.
Oha
Aha.
Yanında belirdi çünkü.
bak.
Yok ölmedi.
Aa, ulan Gültekin koş. Koş oğlum.
Kanka ben bunların
Gültekin vur!
Hadi Gültekin yapabilirsin.
gidip, gidip
Hadi.
O da
Hadi oğlum Gültekin.
Oy.
ölecek değil mi şimdi?
o kadar.
Oğlum Kayısa bu ne?
Gültekin.
Oha.
Oha. Harbiden bin yüz elli gold ne?
Allah kurtarsın Burak.
Hadi lan. Ah be.
Ya hay am***.
Be bir şey yok, anlık anlık.
Kimse deadlift demiyorlar.
Ürettim.
Oğlum adam yine <laughs> shutdown verdi lan.
Aa, abi bana niye böyle çıkıyorlar valla.
Geldim ananı.
Yuşa.
Demiyorum ki.
Oy.
Oy.
Double atmışım lan. Olmadı be.
Ya öl be a**ımın oğlu, öl ya. Aa, öldürecek bir de utanmasa.
Oy.
Of oğlum ne vuruyorum lan?
Timi, timi kullanamadım ya. Senin gidişe bakalım.
Ya bu ne amına koyayım ya?
Niye her hikayede ben yanıyorum ya?
Hocam bu ne?
Çaldık arkadaşlar.
Burak çalmış şu an.
Ben çaldım oğlum. Ben çaldım.
Öyle.
<laughs> Ne bok yaradı amına.
Ama bir tek ben mi yaşıyorum ya?
Ne bok yaradı ki?
Ben de var sadece.
Selin, oyunu tut.
Ha. Ya yürü git şimdi bak bu evladı bana tek atacak.
Sen küfretme, küfretme.
Aile yayını bu lütfen.
Böyle bir şey mi var?
Adamlar tanıdık.
Oy.
Oha! Oha!
<laughs>
Adam üç K vurmuş bana. Kime vereyim ben honor şimdi?
Vay be usta. yetmiş k hasar.
Ben Gültekin'e veriyorum. Çok sakin kaldı.
<laughs>
Brick, I built these walls, now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.